Füsun Erman İzmir'den aramış bizi. İlk telefon yayın boyunca bakalım.
Alo.
Füsun Hanım iyi geceler.
Alo.
Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Programınızı ailece çok beğenerek izliyoruz.
Aile için hazırlıyoruz, evet.
<laughs>
Bir de kız yurtlarına özel tabii bizim. Evet.
Yok, kız yurdunda okumuyorum.
Olsun, ne yapalım, canınız sağ olsun.
Ben ev kızıyım.
Sizle de konuşuruz.
<laughs> yirmi beş yaşındayım. Ben Orhan Bey'e soru soracaktım.
Hala.
Orhan Bey'i çok beğenerek dinliyorum.
Evet. Şimdi babası bunun biraz sinirli.
Samsunlu olduğunu biliyorum kendisinin. Ee, ben ona şey soracaktım. Atatürk'ün Samsun'a çıkışının bu yıl sekseninci yıl dönümü.
Evet.
Evet.
Acaba Samsun'la ilgili bir aktivitesi olacak mı?
Ee, Atatürk'ün Samsun'a çıkışının sekseninci yıl dönümü doğru, bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz doksan dokuz. Çok önemli, son derece önemli.
Hı hı.
Bu arada e, tabii ki biz buna her zaman sahip çıkıyoruz ve bize büyük de güç vermiştir on dokuz Mayıs e, bayramının Samsun'da oluşu, Sams-, Samsun'la olan bağlantısı son derece büyük güç vermiştir. Ve hatta öyle bir güç vermiştir ki sağlam kafa sağlam vücutta der e, Atatürk, bulunur der. Ve neredeyse bütün Samsun gençleri bir zamanlar body çalışırdı, adalelerini güçlendirirdi. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye. Ve ben de çok çalıştım.
Orhan abinin de değil mi? Böyle bak Orhan abiye ben gazetede okudum. Ben sormadım tabii. Orhan abiye demişler ki zamanında Orhan abi biraz böyle kasıntı e, duruyorsunuz demişler. Orhan abinin cevabı çok ilginç. Yıllarca body çalışmışsınız. Ben hatta ölçüleri yazmıştım buraya.
Evet.
Orhan abinin doksan, altmış, doksan. Ee, yok vallahi yazmıştım buraya. Göğüs yüz on yedi Orhan abi.
Evet.
Göğüs yüz on yedi.
Evet.
E, sütyen tabii yok, ona şey mi? Ee, çok ilginç. Bel altmış altı. Ve çok ilginç bir şey daha var. Pazu kırk üç. Evet. Vallahi
Daha ilginç bir şey daha var, beni burada unuttunuz.
o kadar yazmışım abi ölçü.
Doğru.
Alo.
Kalan ölçüleri de sizden rica ediyoruz varsa.
Rica. <laughs> Yok, bu kadar ölçü bodyci için.
Ama vallahi iyi çalışmışsınız abi dönem.
Ya, yalnız ben değil, gerçekten on dokuz Mayıs bayramı aynı, aynı zamanda spor bayramı olarak da tanıtıldığı için, tanındığı için ve sporun e, Samsun'da büyük etkisi vardı. Dolayısıyla bu bayramın etkisi vardı. Hepimiz nerede aranılırsak mutlaka bir spor salonunda veyahut da okulun bahçesinde e, bir yerde çalışırken görülürdük. Yani bunda Atatürk'ün çok büyük rolü var. E, ve neticede sekseninci yıla gelinildi. Geçenlerde Samsun'la ilgili olarak Samsun Spor Kulübü Başkanı İsmail Bey ile görüştük.
Uyanık. Evet İsmail Uyanık.
Onunla görüştük. Daha evvel yarım kalan bir çalışmamı yapmamızı bitirme kararına vardık. Samsun Spor Marşı idi. Samsun Spor'un marşı şu anda yok. Ve ben de onu gururla, zevkle yapmaya çalışacağım. Yani bu Samsun Spor'la ilgiliydi. Samsun'la ilgili
Samsunspor maçını hemen şu yazalım, bir tane söyleyelim.
bir dolu şeyler.
Vallahi. Samsunspor neredesin? Bu golleri yer misin? Sana bir yudum su gel, çok uzaklardansın. Dem dem. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.